Evet, stüdyodaki seyircilerimiz hoş geldi. Sizler de ekranlarınızın başına, internetin nerenin başında duruyorsanız hoş geldiniz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Çoklukla, sıklıkla çok fazla izleniyoruz ve her programın başında olduğu gibi bu artık bizde bir gelenek haline geldi. Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Binali Yıldırım'ı tekrar ve tekrar ve yine bu programın başında da programımıza davet ediyoruz. Çünkü e, iki başkan e, adayına da davetiye çıkarmıştık. Aynı anda davetiye çıkardık. Bunu sürekli yineliyorum çünkü sadece Sayın Ekrem İmamoğlu'nu almışız gibi bir kanı oluşmaya başladı. Özellikle son günlerde tabii ki bu e, yarışın kızışması ve biraz da biraz sinirli geçmesi dolayısıyla özellikle e, Twitter üzerinde e, eleştiriler oluyor. Halbuki ben ısrarla her program başında Sayın Binali Yıldırım'ı programımıza e, çağırıyorum. Geçen gün çok bilinen kanallardan birinde bir E, E, gazeteci bana yalaka dedi. Evet. E, <laughs> e, ben bir şey yapamadım yani. Yani o anda bir şey yapamazdım tabii de yani ne düşüneceğimi bilemedim. E tamam, e, madem e, yalakayım o zaman Binali Bey'e de yalakalık yaparım. Ne güzel işte, değil mi? Olmaz mı? Peki. Sayın Binali Yıldırım'ı programımıza davet ediyoruz. Bu gece bu güzel bayram gecesi sizlere eğlenceli bir program hazırladık. Çok sevdiğiniz sanatçılar birazdan burada olacaklar. Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü başlıyor. Hanımlar beyler, işte güzel bir albüm, çok güzel bir kadın. Alkışlarınızla İrem Derici. Evet, hakikaten çok güzel e, çıkartmışlar seni burada. Şey, e, albüm kapağına çok güzel çıkmışsın.
Evet.
Ve ve burada da güzel çıkmışsın. Burada böyle başın öne eğik.
Ondan sonra burada da, burada da çok hoşsun yahu.
Bir gözü toprağa bak.
Ha?
Ee, Tanrı estetik cerrahlarını ve makyörüm Önder Tiryaki'yi korusun.
Ya işte böyle yapma diyorum sana. Bin kere dedim. Sonra Ayşe Arman'la röportaj yaptığında da söylemişsin. Okan bana demişti diye. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Sen güzel bir kadınsın. Sen seksi bir kadınsın. Kocaman gözlerin var. Öküz gözü gibi, eşek gözü gibi kocaman gözlerin var. Kocaman bir burnun var. Kocaman yanakları, kocaman bir ağzın var. Kocaman böyle.
Aşağı doğru inmeyeceğiz inşallah.
Ha?
Aşağı doğru ineceğiz mi?
E, aşağında fena değilsin şu anda aşağın olarak.
Bayağı.
Yani aşağı...
Şurada yokluk vardı biraz, onu da sağ olsunlar yaptık.
Nereye yaptın?
Çuçu.
Neci?
Çuçu çuçu.
O kim?
M- meme.
Memeler, evet. Memeler de gayet güzel olmuş. Allah yapandan razı olsun. <laughs> Ne diye bir şey göremiyorum ki.
Ben bir şey getirdim.
Zaten zaten kocaman bir şey. O ne ayol?
Ee, şimdi benim e, ergenliğim boyunca hep zaten bir ünlü olmak, şarkıcı olmak hep bir hayalimdi.
Hmm.
Ve bunların level'ları vardı benim için. Ve bu level'larda en önemlisi Okan Bayülgen'e konuk olmaktı.
Hmm. Ne güzelmiş ya.
Size e, ilk konuk olduğumda, e, o zaman böyle bütün mahalleyi alıyordunuz ya, böyle Eminönü gibi oturuyorduk masada.
Hmm. Evet, evet, evet.
Sekiz kişi falandık.
Hmm.
Arkada her yerim birbirine girmiş şekilde titriyorum.
Hmm.
Üzerimde bu tişört vardı.
Oo.
Ama hikayesini de anlatacağım. Siz hatırlamazsınız.
Hı.
Haftada dokuz bin altı yüz konuk aldığınız için o dönem.
Hı hı.
Bu tişört üstümde duruyorum. Ee, canlı yayın, Okan Bey geldi. Bana döndü böyle yaptı. Siz kimsiniz dedi.
Hı hı.
Yani çağırdığınıza göre biliyorsunuz herhalde gibi bir şey söyledim, böyle yaptı.
Hı hı.
E tamam popçusunuz, okey. Ne, ne değiştiriyor? Yani siz diğerlerinden farklı kılan şey ne dedi.
Allah Allah. O, hiç hatırlamıyorum ya.
Hatırlamıyor musunuz? Alzheimer, Alzheimer.
<laughs> Evet evet, daha fena. Evet.
Bilmiyorum dedim.
<laughs>
Tişörtünüzdeki beyefendiyi tanıyor musunuz dediniz bana.
Ha.
Dedim tanıyorum, bir fotoğrafçı Amerikalı.
Hmm.
E, okey sizinle uğraşacağım dediniz ve canlı yayın başladı.
Güzel.
Bu yani bakın zaten babaannemin donuna döndü. Yıllardır e, asla ve asla dolabımdan böyle artık çok giymekten, yıkanmışlıktan böyle pul pul olmuş, pamuk pamuk olmuş.
Hı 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 hı. Nasıldı babaannenin donu? Böyle bir şey miydi? Hı. <laughs> Aa, aa, aa,
Böyle ne bileyim bunu getirmek istedim çünkü bu benim için çok şeyin sembolü yani.
aa,
O gün sizinle o muhabbeti etmem, sizin bana onu söylemeniz.
evet.
Çünkü benim için e, zeka demek, siz demek.
Aa. Oo, ne tatlısın. Evet ama şimdi ben de tatlıyım artık. Daha yaşlı, daha babacan.
Ay şükürler olsun.
Evet, evet. Ama şey güzel hakikaten tişört. Bir gö- göstersene bir daha bakayım dur. Hatırlamaya çalışayım. Hmm.
Evet, evet. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Hakikaten ama güzel bence giyilebilir. E, şeyde e, çok hoş, harikulade.
Gayet giyiyorum zaten.
Peki, e, ama biraz kilo almışsın, ha?
Biraz.
Evet. Hı? O yani bir e, anoreks, anoreksik, anoreksik.
Ee, anoreksiya. Anoreksik İrem.
Evet, öyleydik ama iyisin, gayet iyisin şu anda.
Şu an bayağı besiliyim yani.
Ha? Bu galiba bu senenin, ya birkaç sene sürecek bir trend mi başladı? Çünkü e, Berkay'ın e, albümü de senin albümün de galiba e, ikisi de doksanlar albümü oldu.
Onunki seksenler doksanlar.
Ha, seninkisi sadece doksanlar mı?
Benimki değil. Çıkış şarkım iki bin üç iki bin dört Acemi Balık, Nalan'ın söylediği, Altan Çetin'in söz müzik olan.
Hı hı hı. Hı hı.
Ee,
Özür dilerim, bir dakika. Sessiz olun! Devam.
Berkay'ın yaptığı albümle <laughs>
Hayır, aşağıda e, e, kulis tam çünkü altımızda olduğu için, evet.
Berkay'ın yaptığı albümle benimkinin arasında şöyle bir fark var. Berkay e, siz, size katıldığı günü de programı da izledim.
Siz demez misin ne olur bebeğim?
Asla yapamam.
Ne yapacağız? E, çok acayip, ben de size siz diyeceğim.
Yani bir gün e, o zaman öyle olur, ne yapalım?
Tamam, siz, sizler.
Sezen Cumhur Önal da gelsin.
Evet, sizler, sizler hoş geldiniz, evet.
Yok ben yapamam gerçekten. Hani bir gün böyle iyice birbirimize böyle hani sır verebilecek hale geldiğimizde ben sene geçebiliyorum.
Peki tatlım efendim. Sır verebileceğimiz zaman. Hmm.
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 Hmm, ama program sonuna doğru bakarız.
Peki. Hmm.
Neyse, Berkay'ın bu albümdeki amacı bence şeydi. Benim de çok eski arkadaşım.
Hmm.
Onun hep bir ben sadece popçu değilim, ben müzisyenim, ben müziğin içine doğdum, büyüdüğümü ispat etmek isteği var içinde.
Hmm. Hmm.
Benim öyle bir isteğim yok.
Hmm. Hmm.
Yani gün gelir belki olur ama ben zaten biliyorum ne yaptığımı, ne ettiğimi. Ben sadece e, çok da eski olmayan şarkıları bir tık daha böyle cilalayıp sunmak istedim.
Hmm. Hmm.
Hem de işin ekmeğindeyim yani. Yalan mı söyleyeyim? Hayır, söyleyemem.
Hmm. Hmm.
Nüksediyor. Asla yalan söyleyemem.
Ne demek işin ekmeğindeyim?
E, daha çok böyle şimdi bunlar zaten garanti şarkılar. Öyle bir durumumuz var ya.
Hmm. Evet, evet, evet.
Zamanında tutmuş ve o dönem tuttuysa bu dönem zaten altını üstüne getirir.
Ama bir o kadar da tehlikeli değil mi?
Çok
Mesela e, Acemi Balığı bize söyleyeceksin birazdan. Acemi e, Balık Nalan'ın e, şarkısıydı ve herkes bayılıyordu filan. Şimdi hep bir karşılaştırma olmayacak mı işte, ondan mı seviyorsun, bundan mı seviyorsun gibi.
olacak. E şimdi güzel Nalan'la karşılaştırsınlar. Ben Burhan Çaçan söyledim. Onunla karşılaştırılıyorum şu an.
Ya, ya.
Yani. Ve e, Aşkımız Olay Olacak Burhan Çaçan'ın şarkısı benim çocukluğumun en özel şarkısıdır. Biz böyle kuzenler falan hep beraber kahvaltı masasında ben girerdim şarkıya.
Hı.
Aşkımız Olay Olacak yerinde herkes ayağa kalkardı.
Hı.
Ve ben Burhan abinin o tatlı şivesiyle o şarkıyı ezberledim. Girdim stüdyo okumaya.
Hı.
Başladım. Akacak coşkun sellerde, esecek deli ellerde diye.
Evet.
Söyleyemiyorum kendim gibi.
Eyvah.
Ne yaptım? Çıt tık kıt dedi yani.
Ama çok güzel söylüyorsun böyle.
E işte içimde bir Burhan Çaçan var demek.
<laughs>
İrem'i çıkartamadım içimden. Üç günümüzü falan aldı onu söylemek.
Evet. Geçen gün e, medya arkasında senin bu şeyini gösterdik, e, psikolog e, meseleni. Hakikaten aklını yitirmiş gibi konuşuyorsun bazen. Bir daha görebilir miyiz onu lütfen?
Çok fazla kolay içimi döken biriyim. Hatta
Ay bu ne? Bir klip öncesi, çekim öncesi klasiği. Buzlu,
Dur.
Bu yeni.
Bu da şimdi bu evde, yani genelde evdeyim e, diyorsun.
Evet.
Evet, genelde işte bir de ev halini görüyoruz aslında. İkisinin arka arkaya gelmesi çok şeker oldu bence. Devam.
Çok. <laughs>
buzlu, buzları erimiş. Leğene. üç, iki, bir. Uyanmayanı dövüyor.
Evet. Evet.
Ben sizi dinlemek istiyorum. Ben çünkü sizin çağrınızı duydum. Ee, gel iki deli burada konuşalım diye. Nice ilaçlar, nice psikiyatristler, nice T M S tedavileri bana fayda etmedi.
<laughs> Ee, ha, ha.
Belki sizden bir fayda gelir.
Çok tatlısınız bir tanem.
Sağ olun.
Şimdi bu e, yani bir biraz böyle aklım uçuk kaçık mı, yoksa hakikaten böyle bir e, psikiyatrik bir şey, bir tedavi ya da rehabilitasyon gibi bir şey hakikaten gö- Çünkü insan insan böyle böyle gerçekten e, nevrotik e, olanlar ya da depresyonda olanlar hakikaten e, üzülürler yani, çok üzülürler ve bu Allah kimseye vermesin, e, kimi e, e, nevrozlar ya da kimi depresyonlar e, çok güzel insanlar.
Şimdi benim e,
Yani o insanlar aslında bunu e, ezemezler, yani bunu kabul edemezler aslında. Ama ya üstünsün, yani yani ha, hakikaten böyle şeyler varsa ya üstün bir şekilde bunu ezebiliyorsun ve buna gülüp eğlenebiliyorsun ya da o kadar ağır bir şey yok. Ben hiç ağır bir şey olduğunu sanmıyorum sende.
ağır bir şey yaşadım aslında. Yani bu anoreksik İrem dönemi, ölümden dönmem, bir hastanenin bu elimizde ölecek, ünlü birinin ölümüz, elimizde ölmesine göz yumamayız deyip başka bir hastaneye pas atması.
Hı. Hı, hı, hı. Aa, öyle bir şey de oldu.
Tabii öyle şeyler oldu.
Aa.
Yani başhekimler falan bulamadılar ne var ne yok. Büyük bir enfeksiyon var vücutta.
Hı.
Ee, yürüyen bir iskeletim.
Hı.
Sadece kafa ve memeyim.
Hı.
Kafa büyük, onu da sonradan yaptırdık diye.
Memeyi özellikle mi söylüyorsun burada? Yani yani yaptırdığın için söylüyorsun.
Rating olsun diye be.
<laughs>
Vallahi sizi düşünüyorum, kendimi hiç düşünmüyorum ben. Kendimi atıyorum ateşlere.
Ee, peki.
Neyse, yaşayan bir iskeletim. Bunları yaşadıktan sonra, çıktıktan sonra hastaneden dedim ki bir dakika ya. Ya bugüne kadar hayatımda kötü giden en fazla, en büyük travma neydi? Anne baba ayrılığı. Hoşt. Herkesin annesi babası ayrılıyor. Ne travması?
Hı.
Kendine gel ya dedim.
Hı.
Aldığın nefesin değerini bil ve iyice delirdim.
Gerçekten iyice delirdim ve böyle e, kendimi böyle dalıp dalıp giderken bulmaya başladım. Yeme bozukluğu bu sefer tam tersine döndü. yüz kiloya doğru gidiyordum. Dedim ki artık benim bir uzman görmem lazım. Çünkü mesela bu daha hastaneye düşmeden ben, tabii ki ben bilinçli bilinçsiz kendime koyduğum isim bu. Anoreksiya farkında değil miyim anasını satayım? Ben çubuk kraker gibi yürüyorum yolda. Baktım elli tane belirtisini saymışlar anoreksiyanın. kırk dokuzu bende var, bir tanesi yok ya, dedim ki tamam lan daha olmamışım dedim, devam. Artık dedim kendini profesyonellerin eline bırak. Ee, ilk önce bir E E G çekildi. Evde yok. E E G evde yok. Horon tepiyor beyin <laughs> dalgalarım. Ya böyle bir şey yok. Komple bozuk.
Böyle vahim bir tablo mu çıktı?
Çok vahim bir tablo çıktı. Hem ilaç tedavisi, hem T M S tedavisi, hem terapilerle bir, bir senede falan bu toparlamış halim. O izlediğiniz deminki ve şu an karşınızda oturan toparlamış halim benim.
Hmm.
Yani çok saçma bir şey. Çok gereksiz bir şey.
Hmm.
Ama bir nevi de saygı duymak lazım. Grip olan insana, kanser olan insana parmakla gösterip aa bu kanser, bu grip demiyorsak bu daha beter bir şey.
Hmm.
Yani insanın hiçbir fiziki problemi yokken kendine bunları yaşatması daha büyük sıkıntı.
Hmm. Hmm.
Tam olarak atlattım diyebilecek bir halde değilim. Ama en azından kontrolü aldım.
Bu arada bir de evlendin galiba.
Oldu öyle bir şey.
Sonra e, e, ama boşandın galiba.
Galiba değil, bayağı boşandım.
Baya baya. Ha, çok iyi, çok iyi hatırlamıyorum ama peki bu kısa süren bir evlilikti galiba.
Bayağı oldu. Bir sene, çünkü bir seneden sonra anlaşmalı boşanma oluyormuş.
Ha, onun için. Ha.
Bilirsiniz efendim bunları.
<laughs> Evet,
<laughs> Bana sor, babası üç kere boşanmış bir kadın var karşınızda.
evet.
Deneyimliyiz yani.
Evet. Üç kere mi boşandı baban?
Hı hı.
Ha.
Allah korusun.
Evet, evet, evet.
Ay, iki kere boşandı. Şu an güzel, mutlu bir evliliği var.
İki, iki kere boşandı. Evet, evet. Ben de dört kere boşandım. Yani e, bu, evet, bu olabilir. Bu e, ama bu senin ilk evliliğindi galiba zaten.
İlk ve tek.
İlk, evet. İlk, ilk ve tek, evet. E, ha, öyle olmasını istiyor musun gibi konuşuyorsun.
Yo.
Hı, yok yani bir daha. Evet, peki bu e, evlilik nasıldı?
Yani ben bir şeye benzetemedim.
<laughs>
Çok bir fark göremedim çünkü yani hani e, anlamadığım için çok bir şey, bir yorum yapamam bunun üzerine.
Hı hı.
Ama zaten e, benim kendi çapımda hep şeylerim vardır böyle. E, minik minik ufaktan kalma, miniklikten kalma yaralarım vardır. Onları eğer bir gün ebeveyn olursam yaşatmak istemem.
Hı hı.
Ama onun haricinde doğru insanla güzel bir şey olabilir belki, bilmiyorum, gerçekten hiçbir şey anlamadım ben yani. Böyle bir arkadaşa bakıp çıktım gibi oldu.
Aa, güzel örnekti be.
Güzel örnekti hakikaten.
Ay, kullanırım bunu ben sonra.
Evet. Peki, şimdi o zaman e, bize bir şarkı söylesen ve sonra tekrar konuşmaya devam etsek olur mu?
Sahtekarca playback yapacağım değil mi?
Evet ama güzel olabilir.
Tabii ki. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben playback konserlerde hep sesimi kısıyorum.
Hı.
Çünkü yediremiyorum kendime. Üstüne anıra anıra söylüyorum. Şimdi de öyle yapacağım.
Evet. Şimdi öyle yapabiliriz, evet.
Yapacağım.
Olsun. Ee, zaten e, bizim orkestramızın e, e, şey yani e, çalabileceği e, kolaylıkta şarkılar değil, değil mi Tuncer'cim? Yani e, ya evet, yani hakikaten kolay bir şey değil.
Tabii canım, caz standardı bunlar. Çalamazsın.
Onlar da biraz çalıştılar ama sonra vazgeçtik hakikaten e, yapamayacak.
Çok özür dilerim bu kadar zor eserler.
Hangi, ha, e, hangisini bu Burhan Çaçan'ın hangisiydi?
Ee, sonuncusu aşkımız olay olacak.
Aşkımız onu mu önce?
Bilmem, siz ne isterseniz.
E, Acemi Balık da güzel. Önce Acemi Balığı söyle.
O zaman Nalan hareketi yapalım.
Evet, evet. Hatırlıyor musunuz Nalan hareketini? Hayır ya, yeni doğdular onlar daha hiç. Evet. Peki. Ee, o zaman hadi alkışlıyoruz İrem'i. Hoş, e, e, ha, evet bak, ay yerim seni güzel kızım benim. Bu e, duymayanlar için tabii ki bu çeviriler e, Nesloş sayesinde yıllardır devam ediyoruz.
Ya.
Bütün programlardan önce biz başladık. E, Nesloş'la beraber. E, bizden önce sadece bir haber bülteninde vardı ama iyi ki var ve şimdi e, inşallah e, böyle bir e, karar alırsa Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun galiba bir tavsiye kararı çıktı zaten. E, emin değilim çok ama e, bence e, zorunlu hale getirilmeli ve duymayanlar için mutlaka bu çeviri yapılmalı. Ne- Nesloş biliyorsun e, şarkıları da çeviriyor. Biz ondan şarkıları çevirmesini istememiştik ve ben bunu anlatıp duruyorum. Yani e, ve hakikaten şöyle bir hizmet yapmışız. Bir duymayanlar, iki tane duymayanlar programı yapmıştık ve onlar bana söylediler geldikleri zaman dediler ki biz yıllardır bu televizyonlarda işte duymuyoruz, hopluyorlar, zıplıyorlar, millet bir eğlence, bir kakır kakır bir şey falan düşünsene. Yani sen şimdi ne kadar heyecan, ne kadar güzel bir sahnen var ve herkes ayağa kalktı filan, çok güzel bir düşünsene onu ne diyor acaba bu? Yani hakikaten duymayanlar merak ediyorlardı bunu, ne, ne diyor bu acaba? Yani ki herkes çok eğleniyor filan. Sonra Nesloş e, e, çevirdikten sonra, senin için söylemiyorum, senin şarkın için ya da Nalan'ın şarkısı için ama e, dediler ki bana, ulan bir halt demiyorlarmış be. Yani boşuna üzülüyormuşuz. Anlatabildim mi? Çünkü bizde o kadar çok hani geri zekalıca yazılmış Türk popüler müzik şarkısı var ki. Yani
Sadece Türk popüler müzik mi yani?
ne var başka?
Ne yapsın zenciler altın dişlerinden, bling blinglerinden, pırlantalarından bahsediyorlar. Bence biz iyi bir durumdayız ya.
Ya ama ha, şeyler ha e,
Şu an dünyaya hakim almış müzik ne rap?
Af- Afrikalı Amerikalıların evet saçma sapan şeyler söylüyorlar.
E, Afrikalı Türkler mi o zaman ya? Yani sonuçta total bir saçmalık var ortada.
Yani.
Pırlantam sekiz bin karat aldım seni vurdum öldürdüm pis kadın bilmem ne yani biz bunlara yıllardır Go shawty, it's your birthday.
Evet. Hmm.
We gonna party like it's your birthday. Ben bunu yapayım. Yürü adamım.
Hmm.
Bugün senin doğum günün. Bugün öyle bir partileyeceğiz ki sanki senin doğum günün.
Hmm. Hmm.
Ben bir şey diyeyim mi? Acemi balığı öpüp başlarına koysunlar yani. En azından hınçlanmış bir kadının hikayesi var orada.
Ne?
Boynunu bükeceksin diyor, kapımı çalacaksın diyor.
Ha.
Neslihoş!
Ha.
Acemi balık yapsana bir. Hele hele çok güzel.
He, he, harikulade.
Ya bir alkış alalım mı Neslihoş'a?
Ya, evet.
Yıllardır kadıncağız orada ya.
<laughs> Ha.
Kurban olurum ya.
Ha.
Yani bu e,
Ama göğüslerini yaptırdıktan sonra dikkatimi çekmiyor değil hakikaten yani her seferinde yani.
sallıyorum değil mi? Ya bir şey diyeceğim.
<laughs> Herkes gördü mü?
Lütfen. Bir şey söyleyeyim.
<laughs> Lütfen.
Ee, şimdi bir ay bir yatalak dönem geçirdim o ameliyattan sonra.
Hmm.
Sonra ilk katıldığım ve evden ilk çıktığım yer Güneri Civaoğlu'nun e, Şeffaf Oda programıydı.
Şeffaf Oda programı, huzur programı diyorum ben ona. O kadar da...
Ben o huzuru öyle bir bozmuşum ki.
Yapma yahu. Orada ama herkes çok hanım hanımcık oturur, sen tabii perişan ettin oraları.
He, ben böyleyim. Poz vermişiz.
Evet.
Konuklar Ceceli ben, e, iki oyuncu.
Ha.
Güneri Bey fotoğrafta ben böyleyim.
<laughs>
Ya çalıştım kazandım. <laughs> Ben öyle oturdum diye.
Evet.
Neyse Allah'tan çok fazla Google'da gezemedim.
Ben iki kere iki kere katıldım o programa, belki üç keredir bilmiyorum ama yıllardır yani. Hakikaten o kadar efendidir ki bir kere Güneri Bey de e, şey yapar, erkeklere hiç vakit ayırmaz e, <laughs> programda. <laughs> Böyle e, kenardan böyle Güneri abi beni de çağırmıştınız filan diyerekten böyle falan. Dur bakalım dur yani şey söyleyecek şimdi değil mi? Piyano çalacak hanımefendi, şarkı söyleyecek, sen dur bakalım filan diyerekten. Güneri Bey harikulade bir adam, harikulade bir adam. Benim e, akıl hocam gibi, mentorum gibi bize buraya e, kabareye de geldi birkaç kere. Büyük zevk onu dinlemek. Hakikaten hem yakışıklı, hem görmüş geçirmiş, hem yani bu kadar, bu yaşta nasıl bu kadar yakışıklı olunuyor anlamadım yani.
Kesinlikle. Bilmiyorum. Ben yaşayamayacağım için bilmiyorum.
Hmm, sen yakışıklı olamayacaksın evet bir erkek kadar.
Niye?
Yani.
Geçen sene en iyi erkek çıkış pop ödülünü ben aldım.
O ne be?
En iyi çıkış yapan erkek pop sanatçısı ben aldım. Bu sene de en iyi grup ödülünü aldım.
Ne yaptığın için en iyi grup ödülünü aldın? <laughs>
Konusuz, konusuz.
Nasıl nasıl bir nasıl bir şey nasıl bir şarkıyla aldın en iyi grup ödülünü?
Gelişine. En iyi grubu dualar eder insan mutlu bir grup için.
Ya deli gel buraya, iki deli birbirimizi bulalım demedim mi? Ben de ayarlarınızı bozmaya çalışıyorum şu an.
<laughs> Ben henüz tanımaya çalışıyorum vahşi bir hayvan gibi koklayarak.
Ne yapayım? otuz iki yıldır çok deneyen oldu onu. Daha başaran yok efendim. Siz yaparsanız siz yaparsınız, yoksa sıcak bastı ayol.
Peki. Bir de bunun sıcak halini düşünemiyorum. Ee, seninle beraber, e, seninle beraber medya arkası yapmak istiyorum.
Oley, en sevdiğim şey. Bir şey diyebilir miyim?
Ee, söyle.
Sizin medya arkasında yıllar önce yaptığınız bir Yılmaz Morgül'ün ağlama sahnesi vardı.
Çok güzeldi.
Mükemmeldi. Biz sonra Yılmaz Morgül'le e, jürilik yaptık yan yana Rising Star'da. Fakat benim jargonuma çıpala çıpala ağlamak diye bir şey kattığınız için size çok teşekkür ederim.
Hmm. Çıpala çıpala ağlamak, evet.
Çünkü kaç e, flörtüm onu benden duyunca sanki Okan Bayülgen lafı değilmiş gibi yedirdim bir de.
Hmm. Hmm.
Ay bu dedim çıpala çıpala ağlıyor. Ay o ne demek, ne kadar tatlısın sen <laughs> falan diye.
Hmm.
Neyse işte anı.
Senin bazı sözlerine ilgili olarak, e, beynime aşığım, hayatımı çok zorlaştırsa da beni özel kılıyor.
Çok güzel söylemiş.
Hmm, inanılmaz söylemişsin hakikaten.
Fosforlu kalemle çizilmelik.
Hmm, aynen öyle yaptık zaten. Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ya ne yaptım beynime aşığımda? Atom mu parçaladım, elektriği mi buldum? Kıvrak bir zekam var, hoş sohbetim ve bu benim hoşuma gidiyor yani.
Yok. Evet. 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 Bazı arkadaşlarının çok iyi arkadaşı olman lazım herhalde. Öyledir değil mi? Yani bazı arkadaşlarının en iyi arkadaşısın. Öyle mi?
O kadar. Bir kişinin ya da iki kişinindir. Daha fazlası yok.
Evet, evet. Peki. Ama onların en iyi arkadaşısın mı?
Evet, iki kişi var. Biri Amerika'da, biri burada.
Evet. Evet.
Nerede lan? Ha orada. Giymiş kapkara.
Nerede lan? Ha orada, evet, peki.
Yani ı-ı, olmuyor.
Ne? Hı.
Çünkü ben yıllarca insanların hep acil durumda camı kırınız, o can simidi var ya. Burada mesela o toplantılar sıkıldılar.
Hı hı. Hı.
Lan İrem'i arayalım gelsin coştursun.
Ha.
İrem'i arayalım gelsin. Ben kimsenin acil durum simidi olmak istemiyorum.
Hı.
İki arkadaşım var, bana yeter de artar. Gerek yok.
Hı.
İşte böyle konuşuyorum sonra. Yok zekam çok sıkındı gördüğüm için.
Peki, e, bu, bunu, bunu da samimi söylediğini düşünüyorum. İlgi manyağıyım ben. Herkes beni konuşsun istiyorum. Küçükken bu yüzden okulun camından bile atladım.
Evet, çapraz bağlarıma bir şeyler olmuştu.
Hmm.
Seviyorum. Yani ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Hmm. Peki bu e, e, evlilikte de biraz böyle mi oldu? Yani e, adamı boğdun mu acaba?
Hiç kimse bu, ben o dönemi hatırlamıyorum bile. Gerçekten çok uzun dönem geçti üzerine.
Hatırlamıyorsun bile. Hmm.
Ben onun üzerine öyle yollar, öyle deryalar geçirdim ki.
Hmm. Hmm. Hmm.
Evlilik kavramını ben zaten bilmiyorum gibi kabul ediyorum yani.
Hmm.
O çok eski ve yaşanmış bir şey.
Hı hı. Ee, aslında yani mesela e, seni seni her gördüğümde aslında bunu düşünüyorum. Yani çok e, eğlenceli bir kadın ama aynı evde yaşanabilir mi diye düşünüyorum yani. E, kolay olmasa gerek.
Zor.
Hı?
Her şeyi bırakın, titizlik hastalığım var benim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Maalesef.
Yani
Sekiz tur dönmem lazım o evi. Tavaf etmem lazım.
hmm, hmm,
Bir tane böyle çay kaşığı eğer bir yerde duruyorsa asla uyuyamam.
hmm, hmm, hmm,
Zaten uykuya da inanmıyorum. Bir saat, bir buçuk saat kafi. Dünya kaçıp gidiyor ellerimden. Niye uyuyayım lan ben?
hmm. Aslında birçok birçok sanatçının, e, aslında daha çok sanatçıların başına geliyor.
Affedersiniz, size lan demedim.
Bir e, ilk gece kuşu, e, e, evet gece kuşuydu galiba. E, ilk gece kuşu programına başladığımda bir hanımefendi vardı. İsmini söylemeyeceğim. E, ama artık şöhretinin finaliydi. Yani artık pek eskisi gibi şöhretli değildi. Pek parası da yoktu. Ama işte kendisinde bir evi vardı. O evde oturuyordu. Bir miktarda geliri vardı filan. E ben haftada beş gece program yapıyordum ve bana geliyordu sürekli ziyarete. Beraber işte televizyonun kafeteryasında oturuyorduk. Eldiven giyiyordu. Bana bir gün eldivenlerini çıkardı. Şu dedi ellerime bak dedi. Paramparça. Hakikaten paramparça elleri. Her gece dedi sabaha kadar dedi halıları siliyorum dedi. Dedim, böyle bir şey niye yapıyorsun ki ellerini paralayacak kadar? Başka bir şey yapamıyorum dedi. Yani ee, garip sanatçıların, evet üzücü gerçekten.
Üzücüymüş ama bu. Yani başka bir şey yapamıyorum demesi benim bu kadar overdose değil canım.
Yeah, ha, maalesef. Ama e, bir, bir yandan da diyorsun ki dışarıdan baktığında sektörün en delisi, en manyağı denilen fakat aslında en normali olan kendi halinde biriyim. Aslında bu dürüstlüğün senin. Dürüst olduğun için böyle yapıyorsun. Yani hanım hanımcık oturmalar, politikli korrekt olmalar, tabii efendim falan. Ben almayayım, biraz önce yedim.
Ben politically erect.
Politikli erekt, evet.
<laughs> Correct değil, erect ben.
Ha, evet.
Neyse, bant.
Ama peki, peki bunlar biraz çelişkili değil mi? Çok fazla ve kolayca içini döken biriyim.
Hiç çelişkili değil, yo.
Aslında, aslında öyle değilsin. Aslında değil, değilsin bence. Aslında değilsin. Hep böyle bütün bu, yani bu kadar tabii kolay basma kalıp hükümler vermek istemiyorum senin hakkında ama e, aslında e, ne güzel bir savunma mekanizmasıdır yani herkese eğlendirip gitmek, kimse bir şey anlamasın diye.
Ama sonucu yok.
Biraz da yaptığımız bu değil midir? Yani bu programları da bu yüzden yapmıyor muyuz? Yani e, ben, ben
Ay siz gelir kazanıyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Gidiyorum şaklaban gibi eğlendirip millete eve geliyorum. Bir de o kadar keyifleniyorum ki milletin hesabını ödeyip eve geliyorum. Ne anladım ben bu işten?
gittiğin yerlere başkalarının hesaplarını öder misin?
Bayılırım.
Ben de öyleyimdir.
Bayılırım. Hele böyle bir minik bir şey içeyim.
Son zamanlarda ödemiyorum. Kabarenin borçları var. Dolayısıyla biraz böyle şey kalkıyorum.
Öyle mi? Bizim de sektör kesat zaten.
Böyle ben önden kalkayım falan.
Herkese çöküyorum. <laughs>